Bugün burada 1000 yıllık ahi kültürünün mirasçıları olarak ahi ruhunu nesillerimize vermek, ahiliğin başkenti olan Kırşehir'de bu yıldızı yükseltmek amacıyla valiliğimizin koordine ettiği Ahi Şehri Kırşehir Projesi tanıtım toplantısını gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ahlakın, erdemin teorisi değil, insanı ve onun karakter eğitimini önceleyen ve bunu üstlenen kaliteli insan, kaliteli üretim, cömertlik ve kardeşliği vizyon edinmiş bir insanlık okuludur.
Ahilik Eğitim Çerçeve Programı tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Sefa verdiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ahilik kardeşlik demek, ahilik hoşgörü demek, ahilik cömertlik demek, ahilik iyilik demek, ahilik Anadolu Selçuklu Devletimizden Osmanlı Devleti ve akabinde Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin temellerini oluşturmuş, insanımızın yaşama şeklini, insanımızın hayatta kalma mücadelesine öncülük etmiş bir değerdir ahilik bizim için. Ahilik 2008 yılından itibaren resmi olarak Kırşehir'de kutlanılması Bakanlar Kurulu kararıyla resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Tabii ahilik sadece Kırşehir'de kutlanmıyor. Ahilik diğer illerimizde de kutlanıyor. Kars'ta kutlanıyor, Denizli'de kutlanıyor, Sinop'ta, Hatay'da. Yani ülkemizin dört bir yanında ahilik kutlanıyor. Bu da ahiliğin tarihimizdeki önemi ve değerini bize gösteriyor. Tabii bu değişik illerimizde kutlanılması, ahiliğin Anadolu'ya yayılması, Ahi Evran Hazretlerinin ahiliğin Kayseri'de, Kırşehir'de, Denizli'de, Kars'ta yaşamış olmasından kaynaklı bir olgudur.
Bu noktada rahmetli Halil İnalcık tarih otoritesi, Cevat Hakkı Tarım'a atfen bir gün Türk kültür ve medeniyetini araştırmak üzere yola çıkanların bir gün mutlaka Kırşehir'e yolu düşecektir diyor. Bu kadim topraklarda görev yapıyorsunuz, ne mutlu size. Bu kadim topraklara nasip olmuş ahilik, ne mutlu hepimize diye sözlerime başlamak istiyorum.
Ahilik bir başka ilin şeyinde şekillenseydi, bir başka ilin otoritesinde şekillenseydi bugün, turizmde, kültürde, kutlamalarda çok daha öne çıkarılabilirdi diye düşünüyorum.
Programla ilgili gerekli açıklamayı arkadaşlarımız yaptılar. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen başta Ayfer Şahin Hocam, Ahmet Doğan Hocam ve bu komitede görev alan arkadaşlarımız olmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. Hasreten de İl Milli Eğitim Müdürümüz Metin Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Başından beri programa inandığı arkadaşlarımızı bu konuda organize etti ve bugün inşallah bunun startını vererek önümüzdeki dönemde, önümüzdeki aylarda, önümüzdeki yıllarda bu programı inşallah başarılı bir şekilde uygulayacağız ve Ahiler Şehri, Kırşehir'e uygun bu ifadeyi, bu markayı hak edecek bir gelişime, olgunluğa inşallah kazanma Kırşehir'de ulaşacağız diye temenni ediyorum. Bugün Ahi Evran'ın türbesinin bulunduğu Ankara Caddesi üzerinde türbenin yanına kaldırımda durun, elinize mikrofon alın. Bu kaldırımdan geçen 10 tane insana örnekleme yoluyla sorun. Ahi Evran kimdir ve mezarı nerededir? Kaç tane doğru cevap geleceğini düşünün ve ona göre de Kırşehir'in Ahi Evran'ı ne kadar tanıdığını, ne kadar bildiğini ve onun eserine, onun mirasına ne kadar sahip çıktığını hepimiz çok kolaylıkla tespit edebiliriz. Şeyh Edebali'nin bir ahi şeyhi olduğunu sanırım hatırlatmama gerek yok. Dolayısıyla eğer geçmişimize sahip çıkmak ve akabinde de yine ülkeler mücadelesinde, milletler mücadelesinde tarihte üstün bir rol, üstün bir konum almak istiyorsak kendi kadim kültürümüzü, kendi kadim felsefemizi, kendi kadim değerlerimizi bilmeli, bunu günümüzün şartlarıyla tekrar gözden geçirmeli ve gelecek neslimizi, yarınımızın toplumunun temel taşı olacak gençlerimizi bu günümüz şartlarına uyarlanmış ve günümüz şartlarında hala öncü olan, medeniyet öncüsü olan ilkelerle donatıp hem kendi coğrafyamıza hem de bütün insanlığa ilham kaynağı olmamız gerekiyor. Gençlerimizi ve şehrimizi yeniden ahilik değerleriyle buluşturmak, bu şehrimizde ahilik farkındalığı oluşturmak, Ve böylece günlük hayatta insanımızın, öğrencilerimizin mutlu olmalarını, mutlu bir öğrenci, mutlu bir esnaf, mutlu bir öğretim görevlisi, mutlu bir öğretmen, mutlu bir vali neyse arttırabiliriz olmalarını sağlamak.
Katılımlarınız için teşekkür ederiz.